Nice爆裂。
Nice爆裂。
That's a lot of damage.
İçeride misafirler bekliyor.
Ben şimdi keserim onu ya.
That's a lot of damage. Hi, Phil Swift here for Flex Tape.
Bak işte bu.
Bayram memlekete gitsek mi? Gitmesek mi? Gitsek mi? Keşke gidebilsek. Ugi, senin ne işin var arabanın altında?
Sana ne ya?
Garanti bayram kredisi mi? O zaman memlekete de gideriz, bayram alışverişimizi de yaparız.
Ah, here we go again.
Ne haber abi?
Ulan.
Abi ne olsun ya. Bu akşam sizle aynı formayı giyelim dedik. Hangi formayla çıkıyorsunuz?
Kırmızı beyaz.
Siyah forma. Siyah forma mı? Evet, siyah.
Akşam siyah formaları giyiyoruz. Giydim bile.
Gençler, siyah forma! Gençler, siyah!
Abi beyaz. Beyaz giyiyoruz.
Ne? Beyaz mı? Siyah forma. Siyah forma mı? Evet, siyah.
Akşam siyah formaları giyiyoruz. Giydim bile.
Rise of Kingdoms! Niye buradasın?
Oyun oynuyorum.
Oyunu mu oynuyorsun?
Oyun oynuyorum.
Dünyanın bir numaralı strateji oyunu Rise of Kingdoms'ı oynama.
No God! No God, please no!
Yapma be! Rise of Kingdoms dünyanın bir numaralı strateji oyunu.
No!
Her hafta oyun içinde gerçekleşen diğer medeniyetler savaşına katılın ve kendi medeniyetinizi temsil edin.
No!
5 dolar değerinde oyun içi altın hediye.
5 dolar.
Yanlış duymadınız. 5 dolar.
Rise of King. No!
Madem öyle, patron o zaman bilmeyenler için bir Rise of Kingdoms'ı anlatalım seyircilerimize. Dünyanın bir numaralı stratejik oyunu Rise of Kingdoms'ı tanıtacağım. <gasps> Rise of... Tüm dünyaya karşı savaşabilirsiniz. Savaş diyorum, alo! Savaş diyorum, alo!
Oo. Yakarım Roma'yı da. Yakarım Roma'yı da.
Je brûle aussi le roman.
Oyunu indiren herkese 5 dolar değerinde hediye kupon var.
Ne? Yanlış mı duydum? Ne kadar?
5 dolar.
Kaç yaşını geldi?
Ah, ah çavurun doğurdu. Ah, evlenmiyor diyoruz. Benim bir torun sevmek nasip olmayacak.
Fatma abla, ben seni bir yere göndereceğim.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med
NANI?
I väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med
Senin verdiğin devası bende abla. Mayalı hamur katmer gibi açarsın. Bol tahinle şekeri güzelce yedirirsin. Acık dinlendi mi?
Just nothing coming together.
Bol tahinle şekeri güzelce yedirirsin. Acık dinlendi mi? Bol tahinle şekeri güzelce yedirirsin. Acık dinlendi mi? Bol tahinle şekeri güzelce yedirirsin. Acık dinlendi mi?
A few moments later.
Bir onda tahinle şeker.
It's fucking red.
Antep fıstığı, ceviz, Antep fıstığı. Bir onda tahinle şeker. Doğrayıp aldın mı servis tabağına? Diziyorsun kaymak gibi dondurmayı, buz gibi. Sonra ve bir daha Antep'i, cevizi, üstüne Koçarlı'nın dağlarından halis mulis çam balığı. Bunu yiyen oğlan ne olur biliyor musun sen?
Yiyiver çocuğum, hadi yavrum yiyiver.
Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med
Anne, çabuk beni birini bul.
Bir dişi istiyorum. İsterse bir köpek olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk!
Oo, bu nereden geldi ya? Çok severim tahinli pideyi.
Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med
Özmenderes. Lezzetin durağı.
Oh no!
Hadi baba.
Hadi baba.
Nereye gidiyoruz kızım?
Karıya.
Karıya mı?
Hadi baba.
Gaziantep nasıl yenir biliyor musunuz am? Gaziantep'i alacaksın, ters çevireceksin.
Arda.
Nasıl yenir biliyor musunuz am?
Arda.
Alacaksın, ters çevireceksin.
Arda'nın
altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın, ısırınca diye bir ses çıkacak.
hocam
Afiyetle yiyeceksin.
Arda.
İyisi yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır.
Arda
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Yazık kafana.
Gürbüstan bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Nazlı okul birincisi, kek strateg eğlencesi yerken Gürbüz yanına geldi, Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevir, Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu.
Yazık kafana.
よく言った、アルフォンス・エルリック。
No, God! No, God, please, no! No!
Benden yaşıtmış bu kadın. Biliyor musun?
Şöyle.
What the f***'s your problem?
Güzellik maskesi midir o, nedir o?
Zeytinyağı abla. Saf aydın zeytinyağı.
Ben hep yemekleri zeytinyağıyla yapıyorum zaten. Salatayı bile katarım ben.
Sadece yemekle olmaz abla. Pehlivan gibi süreceksin bunu kırışık yerlerine.
Ulan ben yanlış eve mi geldim? <coughs> Pardon, hanımefendi siz kimsiniz?
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker. Med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan.
Bir çay keyfin vardı senin şu hayatta.
A few moments later.
1 minute 37 seconds later.
Much, much, much later.
Adam öldü.
Senin çayın soğudu.
Alacak kap.
Round one. Fight.
Uyma, al televizyonunu.
E ucuz tabii ki, aldın aldın.
7000 market olunca ucuz oluyor tabii ya. Adamı bırak adamı, televizyon al, bir tane kaldı.
A101 harca harca bitmez.
Ye ye. Boğazıda kalsın.
O benim, o yeni muzlu benim ama. Bir tane versene.
Seni sevmek pislik. Bak. Bu da muzlu.
Kidding me?
Aa. Ama muzlu.
Öpüyoruz. Sürekli öpüyoruz. Böyle öpüyoruz, böyle öpüyoruz. Alakalı, alakasız herkesi öpüyoruz. Onu da öpüyoruz, bunu da öpüyoruz. Hep öpüyoruz. Ha babam öpüyoruz. Ne çok öpüyoruz. Ne de güzel öpüyoruz.
Geçen ay prim almıştın ya. Ne oldu o mesele?
Vadeli hesap açtım hayatım.
At yalanını s*** inananı. Namık Kemal.